Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Lionel Messi Paris Saint-Germain'le kontratının sonuna yaklaşırken henüz Lig 1 ekibiyle kontrat yenilemedi ve geleceğine dair dedikodular da arttı. MLS ekibi Inter Miami, Suudi Arabistan ekibi El Hilal ve eski kulübü Barça'nın Arjantinli Yıldız'la sözleşme imzalamak istediği biliniyor. Peki Messi ne düşünüyor? Bir reklam çekimi sırasında konuşan Messi, geleceğiyle ilgili kendisine sorulan soruya da yanıt verdi. Arjantinli Yıldız net kararını henüz vermediği konusunda ısrar etti. Geleceğin bana ne getireceğini bilmiyorum. Bunun hakkında hayal kurmayı ve düşünmeyi sevsem de ne olacağını gerçekten bilmiyorum. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Lionel Messi'nin Barça'dan gelecek bir telefonu beklediği, bu nedenle Paris Saint-Germain henüz net yanıt vermediği iddia ediliyor. Katalan devinin başkanı Laporta ise Arjantinli Yıldız'ın geri dönüşünü hazırlamak için sponsorlarla temas halinde. Cuma günü antrenman merkezinde düzenlenen basın toplantısında Liverpool'un Leeds United'a konuk olacağı Premier Lig maçı öncesinde konuşan Klopp'a, Dortmund'un yıldızı Bellingham hakkında sorular soruldu. Alman hoca transfer süreçleriyle ilgili açık bir cevap verdi. Klopp şunları söyledi. Burada otururken şunu veya bunu yapamadığımız için sahiplerimize kızgın mıyım? Yaptığımız her şeye her zaman katılıyorum ama ben burada çalışıyorum. İşe yarayan ya da yaramayan şeylere kızmak için burada değilim. Geçmişte işleri nasıl yaptıysak şimdi de öyle yapmaya devam edeceğiz. Bizim yolumuz aynı. Daha sonra Klopp'a Liverpool'un Premier Lig'in zirvesindeki rakiplerine kıyasla ekonomik olarak zor durumda olduğu da hatırlatıldı. Alman menajer bazı durumlarda diğer kulüplerimizden daha fazlasını yapabileceği açık. Bunu sormak için yanlış kişiyim ama söyleyebileceklerim bu kadar. Ben her zaman burada bunu açıklıyorum. Dürüst olmak gerekirse bahsettiğimiz para benim param değil dedi. İngiltere Premier Lig ekibi Liverpool'un bir yıldan uzun süredir takip ettiği Bellingham'ı kadrosuna katamaması birçok taraftarı hüsrana uğrattı. Kulübün bu yaz 12 transfer hedefi var ve bu isimlerden en az 2 yıldızı kadrosuna katacak. Seçenekler arasında Chelsea'den Mason Mount, Inter'den Barella ve Brighton'dan McAllister ve Caicedo yer alıyor. Bununla ilgili olarak Klopp şunları ekledi. Bu tartışmalı bir konu ama sözleşme imzalayabileceğimiz 12 orta saha oyuncusu var. Olay tam olarak böyle. Dışarıda pek çok iyi oyuncu var. Evet, gerçekten çok iyi oyuncular olduğunu biliyorum. Ve iyi olan tüm oyuncularla ilgileniyoruz. Bazılarını sonuçlandıracağız ve daha sonra neler yapacağımıza bakacağız. Liverpool pazartesi günü Elland Road'da Leeds United deplasmanında Premier Lig aksiyonuna geri dönecek. Barcelona altyapısından yetiştikten sonra Paris Saint-Germain'e transfer olan ancak Fransa ekibinin A takımında beklediği kadar süre alamayıp PSV formasıyla ülkesine dönen Xavi Simons yeniden Avrupa'nın en iyi takımlarının radarına girmeyi başardı. Hollanda Ligi'nde sansasyonel bir performans gösteren ve hem golleriyle hem de asistleriyle fark yaratan genç yıldızın son talibi Arsenal oldu. İspanyol basınından Marca'da yer alan habere göre Arsenal'in yanı sıra Chelsea ve Liverpool'da Simons'a yakın bir ilgi gösterirken Arteta'nın takımı genç oyuncuya en yakın Premier Lig kulübü gibi görünüyor. Chelsea'nin gelecek sezon çok büyük bir olasılıkla Şampiyonlar Ligi'nin dışında kalacak olması da Simons'ı Frank Lampard'ın takımından uzaklaştırıyor. Bu sezon PSV formasıyla çıktığı 28 lig karşılaşmasına 14 gol ve 8 asist sığdırarak Avrupa'nın en gözde genç oyuncularından biri olmayı başaran 19 yaşındaki Yıldız'ın PSV ile yaptığı sözleşmede Paris Saint-Germain için bir geri alma maddesi de bulunuyor. Daha önce yaptığı açıklamada Paris'i özlediğini dile getiren Simons'ın önümüzdeki yaz Paris Saint-Germain'e dönmesi de ihtimaller arasında yer alıyor. Victor Osimhen'in nefes kesen performansı bir dizi taliplisinin ortaya çıkmasını sağladı. Sky Almanya muhabiri Florian Plettenberg, Bayern'in yeni atanan teknik direktörü Tuchel'in Nijeryalı yıldızın büyük bir hayranı olduğunu ve 24 yaşındaki forveti bir süredir izlediğini bildirdi. Alman kulübünün Osimhen'e olan ilgisi dünya çapında bir forvet arayışında olduğuna inanılan United'a bir darbe vuracak. Ayrıca Manchester United'ın kadroyu henüz tasfiye edememiş olması Ten Hag'ın kadro planlamasını daha da zorlaştıracakmış gibi görünüyor. Mbappe'ye Paris Saint-Germain'den ayrılmayı düşünüp düşünmediği soruldu. Fransız golcü kendi ülkesine Şampiyonlar Ligi kupasını getirmek istiyor. France TV'ye konuşan Mbappe şunları söyledi. Bir sonraki adım Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Zaten bir finale çıktık. Kazanmak dışında tüm aşamaları gördüm. Tek ihtiyacım olan kazanmak. Bunu nerede yapmak istiyorum? Paris'te. Ben bir Parisliyim ve sözleşmem devam ediyor. Yani Paris Saint-Germain'de kalacağım. Mbappe Paris Saint-Germain'de büyük bir kontrata imza atarken takım arkadaşlarıyla sezon boyunca rekabet etti. Messi ve Neymar'ın bu yaz takımdan ayrılacağı söylenirken Fransız golcü yoluna devam ediyor. Yeni sezon öncesinde transfer çalışmalarını sürdüren ve bu yaz hem daha iddialı hem de daha güçlü bir kadroya kavuşmak isteyen Liverpool, Bellingham'la olan görüşmelerini sonlandırırken orta saha için öne çıkan son aday İngiliz ekibinin daha önce de birkaç oyuncusunu transfer ettiği Salzburg'un formasını giyen genç orta saha oyuncusu Lucas Susic oldu. Golden Neil Jones'un aktardığı bilgiye göre Liverpool Transfer Komitesi'nin yakından takip ettiği Susic'in maliyeti sadece 20 milyon euro olacak. Futbol dünyasında şimdiden yeni Luka Modric olarak nitelendirilen Susic, Salzburg'un eski futbol direktörü Gerhard Houllier tarafından futbol dünyasının efsane isimlerinden Zinedine Zidane'la karşılaştırılmıştı. Geçtiğimiz sezon Salzburg formasını giydiği 44 karşılaşmaya 11 gol sığdıran ve yüksek ofansif gücüyle öne çıkan 20 yaşındaki oyuncu bu sezonsa oynadığı 28 karşılaşmada gol bulmayı başaramadı. Bu sezon gol sevinci yaşayamamış olsa bile takım arkadaşlarına yarattığı fırsatlarla dikkat çeken Susic, Salzburg Teknik Direktörü Matthias Jaissle'nin tercih ettiği 4-4-2 dizilişinde takımının orta sahadaki yükünü çekerken geleceğin en önemli orta saha oyuncularından biri olarak gösteriliyor. Galatasaray'ın sezon başında Konya'dan 2.8 milyon euro bedelle kadrosuna kattığı Abdülkerim Bardakçı performansıyla göz doldurmaya devam ediyor. Galatasaray'daki yükselen performans sonrası A milli takıma kadar yükselen Abdülkerim kısa sürede Galatasaray'ın vazgeçilmezi oldu. Galatasaray'daki yükselen performansı sonrası sezon başında Marcao'nun Sevilla'ya transfer olmasının ardından formayı kapan Bardakçı ilk maçlarda yaptığı hataların ardından oldukça sert eleştirilere maruz kalmıştı. Giresun maçında yaptığı hatayla Galatasaray'ın maçı kaybetmesine neden olan yıldız isim o maçın ardından Sarı Kırmızıların en önemli oyuncularından birisi haline geldi. Bardakçı bu sezon Galatasaray formasıyla çıktığı 25 maçta 2 gol atarken 2 de asist yaptı. Galatasaray'da takımın yıldızlarına gelen teklifler nedeniyle hummalı çalışmalar yürütülüyor. Şu ana kadar Sacha Boey, Victor Nelsson, Lucas Torreira, Kerem Aktürkoğlu ve Barış Alper Yılmaz için 5 büyük ligden teklifler alan Galatasaray'da bu isimlere bir yenisi daha eklendi. Sezon başında Fenerbahçe ile girilen transfer yarışında kadroya katılan isimlerden biri olan Bardakçı, Konya'da başlayan çıkışını Galatasaray forması altında da sürdürünce Rus takımlarının dikkatini çekti. Gelen bilgilere göre Zenit ve CSKA 28 yaşındaki defansla yakından ilgileniyor. Bu yaz transfer döneminde Rus ekiplerinin deneyimli isim için Galatasaray'ın kapısını çalacağı belirtildi. Zenit ve CSKA'nın yanı sıra Arap kulüpleri de deneyimli stoperi transfer etmek için takibe aldı. 28 yaşındaki defansın 2025 yılına kadar takımıyla sözleşmesi bulunmakta. Abdülkerim Bardakçı'nın transfer market verilerine göre güncel piyasa değeri 5.5 milyon euro. Fenerbahçe Pedro'nun performansından hiç memnun değil. 2022 Dünya Kupası nedeniyle liglere verilen arada Vallecano ile oynanan hazırlık maçında sakatlanan Brezilya asıllı İtalyan oyuncu uzun süre takımdan ayrı kalmış ve 19 Mart'taki Alanya maçında sahalara dönmüştü. Ancak bu ayrılık Pedro'yu çok etkilemiş. Gösterdiği performansla hayal kırıklığı yaşatan deneyimli forvetle ilgili yönetim son kararını verdi. 4,5 milyon euroya transfer edilen ve 2025'e kadar sözleşmesi olan 31 yaşındaki forvetle sezon sonunda yollar ayrılacak. İtalya'dan Bologna, Fiorentina ve Genoa'nın takip ettirdiği Pedro için gelecek teklifler değerlendirmeye alınacak. Bu konuda oyuncuya da bilgi verildi ve kendisine kulüp bakması istendiği ifade edildi. Bu sezon toplamda 20 maçta görev yapan Pedro takıma 2 gol 1 asist katkı sağladı.